Yapacağız bölüm 2. Şimdi aslında <clears throat> hepimizin aşina olduğu yani ve bildiği üçgenler. Birçoğumuz daha önce de bunları zaten biliyoruz. Ama yine de en baştan tekrar ederek başlayalım. Üçgende açılarla devam edeceğiz. Doğrusal olmayan 3 noktayı birbirine birleştiren doğru parçaların birleşim kümesine üçgen denir. Yani neymiş? Bak, doğrusal olmayacak. Doğrusal olmayan 3 tane doğru parçasını birleştiriyorsa buna ben üçgen diyorum. Şekildeki ABC üçgeninde AB, AC ve BC doğru parçaları üçgenin kenarları. AB, BC ve AC. A, B ve C açılarını üçgenin A, B ve C üçgenin içi var değil mi? Bir de üçgenin dışı var. Üçgenin iç açıları. Tamam mı? X, Y ve Z açılarını üçgenin bunlar da üçgenin neresinde? Dışında. Yani ne? Üçgenin dış açıları denir. A açısının ölçüsü MA ile gösterilir. Eğer A açısı ise, yani bu noktada A köşesinden, A noktasından alıyorsam açıyı nasıl gösteriyormuşum? MA ile gösteriyormuşum. Üçgenin kenarları ile üçgenin açıları üçgenin temel elemanlarıdır. Yani <clears throat> en çok kullanacağım iki şey neymiş? Üçgenin açıları ve üçgenin kenarları. Zaten ileriki konularda göreceğiz. Açıyla kenarın bağıntıları, kenarla kenarın bağıntıları, açıyla açının bağıntıları gibi şeyleri ileride işleyeceğiz zaten. Devam edelim. Üçgenin yardımcı elemanları. Bir açıortay. Açıortay zaten neydi? Bir açıyı iki eşit parçaya bölen bir şeydi. 60 derecelik bir açıyı iki eşit parçaya nasıl bölerim? 30-30'luk bir açıortayla bölerim. AN, A'dan N'ye, ABC üçgeninin BAC açısına ait iç açıortaydır. İç açıortay, bak iç açıortay. Neden iç açıortay? Çünkü üçgenin iç bölgesinde yer alıyor bu. Şunu siyah yapalım. Üçgenin iç bölgesinde yer aldığı için iç açıortay diyorum. BAC açısını iki eş parçaya böler. Zaten burası toplam 2 alfalık bir açıydı. Açıortay ne yaptı? İki eşit parça böldü. Alfa, alfa gibi. <clears throat> KN, KLM üçgeninde dış açıortaydır. Neden? K, K, L, M. Aslında benim üçgenim bu. Değil mi? Bu üçgende dış açıortaydır. Ne yapmış? Şu açıyı iki eş parçaya bölmüş. O yüzden dış açıortay. MKS açısını iki eş parçaya böler demiş. Devam edelim. Kenar ortay ne? Açıortay neydi? Açı iki eşit parçaya bölüyordu. Kenar ortay ne? Kenarı iki eşit parçaya bölmesi gerekiyor bu sefer de. AD BC kenarına ait kenar ortaydır demiş. AD BC'ye ait kenar ortaydır. Neden? BC'yi iki eşit parçaya bölmüş. Yani burası x ise burası da x, burası 3 ise burası da 3, burası 5 ise burası da 5 gibi. Tamam mı?
Açıortay açı ikiye bölüyor, kenarortay kenarı ikiye bölüyor. Kenar orta dikme. Şunu sorularda kullanacağız, haberiniz olsun genelde. Yani bir şeyler indirip çizeceğiz, yapacağız falan. KL doğrusu ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar orta dikmedir. Yani KL BC'ye dik, KL ne? Şu doğru, KL'nin doğru. Üçgenin BC tabanına dik, tamam mı? Ve ne yaptı? Kenar orta dikme ne yapıyor? Tabanı iki eşit parçaya bölüyormuş, değil mi? Kenar orta dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyor ve neymiş? Tabanı dik. Zaten orta dikme, dik diyorum. Tamam, dikkat edelim buna. Devam ediyorum şimdi. Yükseklik. Üçgenin bir içten bir de dıştan yüksekliği var. Tamam, nasıl çiziyoruz? Şimdi AH şekildeki ABC üçgenlerinde BC kenarına ait yüksekliktir. Şimdi bak, burada ne verilmiş bana? AH üçgenin içinde verilmiş. Tamam. Üçgenin içinden ben bir yükseklik çizebilirim demişim. Eğer bu BC'yi, şu BCA, ABC üçgeninde yüksekliği nasıl dıştan da çizebilirim? Nasıl çizebiliyorum dıştan? Şunun olmadığını farz edelim. Yani ABC üçgenim şöyle olsun. Böyle olmasın. Çok düz oluyor. Heh, böyle olsun mesela, tamam mı? Ben bu açının, bu üçgenin kenarlarını da yazalım. Bu üçgenin yüksekliğini şu BC'yi uzatarak A'dan tabana bir dik inerek de bulabilirim. Yani şöyle bulabilirim dedim. Bu ne daima? Dik. Dik ne? Zaten 90 derece diyor. Tamam, dik. Yani ABC <clears throat> üçgeninin yüksekliği aslında şu indirdim AH olsun. AH uzunluğudur. Tamam, dıştan böldüm. Devam ediyorum. Açılarına göre üçgen çeşitleri. Şimdi açılarına göre diyor. Yani dar açılı. Ben zaten onu söylüyorum. Bir dar açılı üçgen. İç açıların her biri 90'dan küçük. Yani hepsi 90 dereceden küçük olan üçgene ne diyoruz? Dar açılı üçgen. Bak alfa bir iç açısı ne? Alfa. Alfa ne? 90'dan küçük verilmiş. Beta ve theta da aynı şekilde 90 dereceden küçük verilen açılarmış. Yani bütün açılar 90 dereceden küçük ise buna neymiş? Dar açılı bir üçgen diyormuşum. Şimdi dik üçgen var. Dik üçgende ne? Bir kenarı dik olan üçgene denir. Açılardan biri 90 derece olan üçgene, yani 90 derece demek dik demek zaten. 90 derece olan üçgene dik üçgen denir. Şimdi MBAC, yani burası 90 derece verilmiş. Şekilde ABC üçgeni dik üçgendir demiş. Şöyle bir Dik üçgende ne yapıyorduk? Hepimizin bildiği hipotenüs kuralı var değil mi? Dik kenar, dik kenar, değil mi? Dik kenar, dik kenar. Neden? Zaten bu 90 derece şu kenarların arasında değil mi? Evet, oralar o zaman dik, birbirine dik kenarlar diyorum. Bura ne? Dikin karşısında 90 derecenin karşısında ne vardı? Hipotenüs. Biz ne diyorduk buna? Mesela A, B ve C olsun bu kenarlar. Hipotenüs uygularken ne yapıyorduk? Bunun karesi diyorduk. Eşittir. Bunun karesi artı bunun karesi diyorduk. Aslında bu dik üçgenden geliyor. Şimdi devam edelim. Geniş açılı üçgen. Geniş açıda şöyle bir şey var. Açılardan birinin ölçüsü birinin, bak bir tanesinin ölçüsü 90 derece büyük olan üçgene geniş açılı üçgen diyorum. Eğer bir tanesi 90 dereceden büyük ise neymiş bu? Geniş açılı bir üçgenmiş, tamam mı? Dar açılı neydi? Bütün açıları 90'dan küçük olan açılara diyecektim. Şimdi devam edelim. Kenarlarına göre üçgen çeşitleri. Çeşit kenar üçgen. Kenar, yani çeşit kenar demek çeşit çeşit. Hepsi 3 zaten üçgen kaç kenarlı? 3 kenarlı. Çeşit kenar demek çeşit çeşit. Yani hiçbiri birbirinin aynısı değil. Hepsi birbirinden farklı olacak. Kenar uzunlukları farklı olan üçgenlere çeşit kenar üçgenlermiş. Yani A eşit değil B eşit değil C imiş. Tamam mı? Çeşit kenar üçgenlerin hem kenar uzunlukları hem de iç açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şöyle diyelim. Alfa, beta, teta. Tamam mı? A'nın karşısında kim var? Alfa. Eşit değil. B'nin karşısında kim var? Beta. Yine eşit değil. C'nin karşısında kim var? Teta. Aynı zamanda kenarlarla açılar arasındaki bağıntı da birbirine eşit olmalıymış. Tamam, devam edelim. İkizkenar üçgen. İkizkenar ne demek? Hepimizin de ikiz. Aynı şey. Aynısından iki tane. Tamam mı? İkiz kenar. İkiz bebek gibi. Aynı iki tane var. Kenarlarından ikisinin uzunluğu birbirine eşit olan üçgene. Bak AB ile burada ne? AC birbirine eşit verilmiş. Tamam. İkizkenar üçgen denir. İkizkenar üçgende eşit kenarların karşılarındaki açıların ölçüleri de eşittir. Bak burada yani şunu söylemek istiyor. Kenar ile, tamam mı? Açı, şu açı teta diyeyim. Bu açı da teta olsun. Ne? Birbirine bağıntılı şeylerdir. Yani ben herhangi bir üçgenimde dedim ki burası alfa olsun, burası da alfa olsun. Bu alfanın karşısında burada 3 var ise, tamam, burada 3 var ise buradaki alfanın karşısında daima 3 olmak zorundadır. Tamam mı? Çünkü niye? Açılar birbirine eşit ise kenarlar birbirine eşit olmak zorundadır dedim. Tamam mı? Neymiş? Bak açılar eşit verilmiş. O zaman kenarlar ne? Birbirine eşit verilmiş. Yine eşit olacak. O zaman buna ne diyorum? İkizkenar üçgen diyorum. Şekildeki üçgende AB ile AC birbirine eşit verilmiş zaten. E ne? B açısıyla da C açısı birbirine eşit olmuş oldu. İkizkenar üçgende de <clears throat> bu durum söz konusu. Geçelim.
Eşkenar üçgen. Eşkenar ne demek? İkizkenar ve eşkenar. Eşkenar demek bütün kenarları birbirine eşit olacak demek. Üç kenarda eşit uzunlukta olan üçgene eşkenar üçgen denir ve eşkenar üçgenin her bir açısı 60 derece. Neden? Zaten üçgenin iç açılarının toplamı 180. Bütün kenarlar eşit ise neydi az önce ikizkenarda? Buralar eşitse buralar da eşit. Bu sefer burası da eşit oldu. Bütün kenarlar eşit ise bütün açılar da birbirine eşit olmuş olur. A, A, A gibi. Tamam mı? Şimdi üçgende açıların özellikleri, üçgenin iç açılarının toplamı daima kaç derecedir? 180 derecedir. Tamam mı? İç açılar zaten burada görüldüğü gibi. 60, 60, 60, 180. İç açıların toplamı daima 180'i ve bunu zaten biliyorsunuz. Bunu hemen geçiyorum. Bunda bir şey yok. Devam edelim. Şimdi çok çok basit bir örnek. Az önce ne dedik? Üçgen iç açıların toplamı ne? 180. O zaman şu ifadelerin toplamı ne olacak? 180'e eşit olmalı. Bitti soru. X, 3, 2x, x daha 3x artı 78. Neye eşitmiş? 180. 78 eşitini diğer tarafından atabilir miyim? Tabii ki. Ne oldu? Pozitifti. Negatif olarak geçti. Ne oldu? 102 kaldı. 180 eksi 78'den 102. X'i bulmak için ne yapmam gerekiyor? Her tarafı 3'e bölmem gerekiyor. X eşittir 34'ü bulmuş oldum. Bunu tekrar bile etmeyeceğim. Sadece toplama ve bölme işlemiydi. Geçiyorum direkt. Hepsi 180 derece eşit olması gerektiği için 3x artı 78 180 dedim ve soruyu çözmüş olduk. Geçiyorum. Örnek 2. ABC bir dik üçgen. Tamam. BA AC'ye dik verilmiş. ACB 64 verilmiş. ABC x sormuş. Ne? Bu soru bile değil yani bu. Bunu çözemeyen geometriyi bir bakmasın bir tane, öyle söyleyeyim. 96 60 64 ne? 154. Artı ne var? X. Neye eşit? 180. Bunu buraya at. X eşittir ne? 36. Bu soru sorulmaması gereken bir soru yani. O derece kolay. Toplama işlemi sormuşlar. Geçiyorum. Ne 36? 26 cevap. Onu da bir kafam karıştı. Cevap 26. Geçiyorum. Örnek. Yok, bir konumuzdan daha vardı. Şimdi bir üçgende iki iç açının toplamı bu açılara komşu olmayan, bunu ben daha önce defalarca söyledim size.
Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşitti. Buradaki iç açılar ne? X ve Y. Değil mi? X ve Y. Şimdi buna komşu olmayan kim var? Yani bunu burası değil mi? Ya da dış açı olarak bakalım. Şimdi bunlar komşular ne? Burası ve burası değil mi? Bu iki açının komşusu. Bu iki açının komşusu burası ve burası. Bu birbirine komşu olmayan. Komşu olmayan dış açı neresi? Burası mı? Burası. O zaman ne olacak? <clears throat> Bu iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olmuş oldu. Geçelim. Örnek 3 ile bakalım. Ne demiş? ABC üçgeninde BAC 30, ACD 70 verilmiş. Yukarıda verilenlere göre ABC x'in neydi? Şu ikisinin toplamı bana kim verecekti? Bunu vermesi gerekmiyor muydu? Bitti. X artı 30 70 x eşittir 40. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Geçiyorum bunu da hızlı hızlı, bunlar çünkü zaten en baştaki örnekler ve en kolay örnekler. Şekilde BA AC'ye dik verilmiş, BDC 150 verilmiş, ACD 25 verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre DBA yani x'i sormuş. X kaç derecedir? Şimdi gençler, buna tek bir çözüm yöntemi yok. Şu artı şu artı şu buna eşit diyebilirim. Tamam mı? İşte x artı 90'a 115 diyelim. Eşittir 150 diyebilirim. Tamam mı? Bu bir. Şöyle yapabilirim. Şunu uzattım. Hatta böyle yapalım ya. Bunu böyle uzattım mı? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir neye eşit? Dış açıya eşit. 115 mi burası? Burası birbirini kaça tamamlıyor? 180. Burası kaç? 30. 115 artı 30 burası F olsun. Bu bir üçgen mi? Evet. 115 artı 30 ne? 145. 145 artı x neye eşit olması gerekiyor? 180'e eşit olması gerekiyor. Üçgen iç açıları toplamından. 145'e eşitini diğer tarafına atabilir miyim? Atabilirim. X eşittir 35 olmuş olur. Tamam mı? Aynı şeyi şunu da yapabilirdiniz. 90 25 tane ne yapar? 115. 115 artı x 150 eşitledim. X ne oldu yine? 135 olmuş oldu. Yani şu açıların toplamı buna da eşit. Buradan da çözebilirsiniz. Geçiyorum bunu. Şimdi ne demiş? Üçgenin dış açılarının toplamı 360 derece eşitti. Şöyle yapalım.
Yani burada ne verilmiş? Dış açılar neler? X, Y ve Z. Dış açıları toplamında bana neyi vermesi gerekiyormuş? 360 dereceyi vermesi gerekiyormuş. Her köşede bulunan iç açı ile dış açı birbirinin bütünleridir. Bütünleri neydi? 180 dereceydi. Tümler de 90 dereceydi. Bunu zaten daha önce anlatmıştık. Yani X ile A'yı topladığımda Y ile B'nin toplamına eşit olur. Aynı zamanda C ile Z'nin toplamına eşit olur. Bunlar neye eşitti? Bir doğruda şu kaç dereceydi? 180 dereceydi zaten. 180 dereceye eşit olmuş olur. Geçelim şimdi. Ne diyor? Şekilde DAE x artı 20, EBF x artı 35, FCD'de 125 verilmiş. Tamam. Verilenlere göre BAC açısının ölçüsü. BAC açısı, yani şurayı soruyor bana. Kaç derece olduğunu bulalım. Şimdi dış açıların toplamı neydi? 360'a eşitti. Ben bunu, bunu ve bunu topladığımda ne bulmam gerekiyormuş? 360 derece. Hemen toplayalım. X, x daha 2x. Burası ne yaptı? 55. 2x artı 55 artı 125 ne oldu? 170, 180. 2x artı, hatta istiyorsanız size tek tek yazayım. 20 artı 35 artı 125 360 dereceye eşitti. Tamam. 2x artı 55 180 eşittir 360, değil mi? 2x eşittir 180. 180 eşitliğin diğer tarafına attım. Negatif olarak geçti. X eşittir 90 dereceymiş. Tamam mı? Benden ne istiyor? Burayı istemiyor mu diyor. O zaman ben bu dış açıyı bulduğumda iç açıyla şu ikisi birbirine neye tamamlayacaktı? Şu ikisi 180 dereceye tamamlayacaktı. Burası 90 artı 20 ne yaptı? 110 yaptı mı? Burası 110 ise buraya kaç kaldı? X diyelim. Y diyelim. X vardı zaten, kafamız karışmasın. 180 dereceye tamamlamamız gerekiyor. Y ne kaldı? 70 derece olmuş oldu. Yani burası neymiş? 70'miş. Tamam mı? Hemen kısaca bir tekrar edelim. Dış açıların toplamı 360'tan gittim. X artı 20, X artı 35'i 125 topladım. 360'a eşitledim. Ne oldu? 2x artı 180 olmuş oldu. 2x artı 180 360'a eşit. 2x 180'e eşit. X'i de 90 bulmuş oldum. Geldim burada zaten bana şu açıyı soruyordu. X'i yerine yazdım. Bir dış açı burası 110'muş dış açısı. O zaman burası 110 ise burası kaça eşit olmalı dedim. 180'e tamamlamalı dedim ve y'yi 70 bulmuş oldum. Devam ediyorum şimdi.
Bunlar zor sorular değil. Sadece hani konunun başı olduğu için hemen pratik pratik çözeceğimiz sorular. Şimdi ikizkenar üçgenin açı özellikleri. İki kenara eşit olan üçgene ikizkenar üçgen zaten demiştik daha önce, belirtmiştik. İkizkenar üçgenin eş kenarları karşısındaki açıların ölçüleri değiştir. Bunu da söyledik az önce. Tamam, bunları vermiş zaten. Geçelim. Şimdi bana ne diyor? ABC ikizkenar dik üçgen. Bak. Toplam iç açıları neydi? 180, değil mi? İkizkenarsa buraya y, buraya y diyemez miyim? Derim. Çünkü kenarlar eşitse açılar da eşitti. 2y 45 45 90 üçgeni de bu, yine de yazalım. 2y artı 90 eşittir 180'e. 90 eşitini diğer tarafına attım. 2y 90'a eşit oldu. Y 45'e eşit olmuş oldu. Tamam mı? Buralar neymiş? 45 45 derece. Tamam mı? Bitti o zaman soru. Bak yine aynı şeye geldim. Burası 45 dereceymiş, değil mi? Ben neye tamamlıyordum? 180'e tamamlamıyor muydum? O zaman buraya kaç kaldı? X kalmış zaten. Ne oldu? 180 eksi 45 eşittir x oldu mu? X eşittir 135 derece olmuş oldu. İkizkenar zaten bak bu özel bir üçgen. 90 45 45 üçgeni özel bir üçgen. İleride zaten yani daha detaylı olarak değineceğiz. Ne yaptım? İç açılarını buldum. 45 45 dereceymiş. Burası zaten toplam 180 dereceydi. 180'den 45 çıkarttım. O zaman ben bu açımı elde ederim dedim. X eşittir 135 olmuş oldu. Şimdi geçelim örnek 7'ye. Örnek 7'ye geçelim. Ne diyor? ABC bir üçgen. Tamam. AB, AD'ye ve DC'ye eşit verilmiş. Tamam. Benden istenilen ne? X istenilen. Şimdi bak burası ne? İkizkenar üçgen mi? İkizkenar üçgen. Çat. Burası da 35 mi? 35. İki iç açının toplamı birbirine neydi? Komşu olmayan bir tane dış açı eşitti. O zaman bu ikisi birbirine komşu olmayan dış açı burası değil mi? Burası. O zaman burası kaç? 35 artı 35'ten 70. A, B ve D üçgenine baktım. İkizkenar üçgen mi? Evet. Burası 70 ise burası kaç? 70. 70 artı 70 ne? 140. Üçgenin iç açılarının toplamı ne? 180. Ne kaldı geriye? 140 artı x. 180'e eşitse x eşittir 40 derece olmuş oldu. <clears throat> Tekrar edeyim.
Burası ikizkenar üçgen. 35'e 35. <clears throat> Üçgen iç açıların toplamı 180, onu biliyordum. İki tane iç açının toplamı bir tane kendisine komşu olmayan dış açı eşitti. O zaman burası 70 dedim. Bu da bir ikizkenar üçgende, burası da 70 dedim. Tamam mı? Ne oldu? Üçgen iç açıların toplamı 180 demiştik. 70 artı 70 140 artı x 180 dedim. 140'a eşittim. Diğer tarafına attım. X eşittir 40 olmuş oldu. Bunu da geçelim. Örnek 8'e devam edelim. Şimdi ABC üçgeninde AB AD'ye eşit. Tamam. Yine ikizkenar üçgen vermiş. İkişer tane. Bana BAC'nin 84 olduğunu söylemiş. Şurası neymiş? BAC. Burası 84'tür. Burası 84 derece verilmiş. Tamam. Sonra ne yapmamızı istemiş? AB verir. Tamam. Yukarıda verilene göre ACB'yi sormuş bana. ACB. Şimdi burası X ya. İkizkenar üçgenden şöyle yazalım. Burası ne? Burası da X değil mi? O zaman buraya ne kalacak? 84 eksi X kaldı mı? 84 eksi X kaldı. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit. Az önceki sorunun aynısı. X artı X ne? 2x. Bu ne? İkizkenar üçgen, burası ne? 2x. Şimdi 2x artı 2x artı 84 eksi x neye eşit? 180 derece eşit. 4x eksi x ne yapar? 3x artı 84 eşittir 180 dedim. Tamam mı? 84'e eşitin diğer tarafına attım. 3x eşittir 180'den 84 çıkarsam 96. Her tarafı 3'e bölersem x eşittir 32 olmuş olur. Tekrar ediyorum bunu. Az önceki sorunun aynısı, sadece açı olarak yok. Bana BAC'nin şunun tamamının 84 olduğunu söylemiş. Buraya x demiş. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen olduğu için bura ile bura ne? Birbirine eşit. O zaman x'i burası ne? X. <clears throat> İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. X artı x ne? Bu 2x. Yani burada burası neymiş? 2x. Kendisine komşu olmayan bir açı. ABD'ye baktım. ABD üçgeninde ne var? İkizkenarlık yok mu? İkizkenarlık var. Burası 2x'e, burası da 2x dedim. Toplam 4x. Bunun hepsi 84'tü. Buraya x'e burası ne kalacak? 84 eksi x kalmış olacak. Şu üçgende hemen ne yaptım? İç açıların toplamını kullandım. 84 eksi x artı 2x artı 2x de ne yaptı? <clears throat> 84 artı 3x oldu. Bu 180 derece eşitledim. 84 eşitin diğer tarafına attım. 3x 96, x de 32'ye eşit olmuş oldu. Bugünlük burada bırakalım arkadaşlar. Diğer ders kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.